But the problems really started.
Koronavirüs salgınının ABD ve Avrupa'da yayılma hızının artması piyasalar üzerinde baskı unsuru olmaya devam ediyor.
Continue to rise across the country.
Avrupa Merkez Bankası, ABD Merkez Bankası, Kanada, İngiltere, Japonya ve İsviçre hepsi koronavirüs endişesine karşı harekete geçti. Merkez bankaları küresel ölçekte dolar likiditesi sağlanmasını güvence altına almak için swap hattını genişletme kararı aldı. Açıklama Avrupa Merkez Bankası'ndan yapıldı. Altı Merkez Bankası'nın piyasalarda dolar teminini artırmak için koordineli hareket etme kararı aldığı belirtildi. Ortak plan kapsamında gecelik endeks swapları üzerinden 25 baz puandan 84 günlük vadeyle haftalık dolar vermeye başlanacak. Merkez bankalarının bu swap hamlesinin son haftalarda Covid-19 salgını endişesiyle yükselen dolara erişmek için bankalar ve şirketler tarafından yapılan masrafları düşürmesi bekleniyor. ABD Merkez Bankası ayrıca bir faiz hamlesi daha yaptı.
Şaşırttı. Sürpriz oldu.
Politika faizi %0-0,25 aralığına çekildi. Fed ayrıca 500 milyar dolar hazine, 200 milyar dolar mortgage tahviliyle parasal genişlemeye yeniden başladığını duyurdu.
Anladığımız kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri bu koronavirüsünün küresel anlamda etkilerini oldukça ciddiye almış durumda ve faizlerini bizim beklediğimizden çok daha hızlı indirdi ve büyük ölçekte indirdi.
Fed'den yapılan açıklamada koronavirüs salgınının topluma zarar verdiği ve ABD'nin de aralarında olduğu birçok ülkede ekonomik aktivitenin olumsuz etkileneceği belirtildi. Bir hamle de Uluslararası Para Fonu'ndan geldi. IMF Başkanı Kristalina Georgieva 1 trilyon dolarlık kredi fonunu kullandırmaya hazır olduklarını açıkladı. Tüm bu hamleler piyasalardaki tansiyonu düşürmeye yetmedi. ABD vadeli endeksleri yeni haftaya da sert düşüşle başlarken Asya borsalarında da düşüşler yaşanıyor. Küresel piyasalardaki negatif hava Borsa İstanbul'u da etkiliyor. %3,5 ekside başlayan Borsa İstanbul açılışın ardından yaşanan kayıplar %5'i geçti. BIST 100 endeksi 91 bin puanın altını gördü. Yeni haftanın ilk gününde dolar 6,34'ten başladı. Avro ise 7,07 seviyelerinde.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yüksek faiz indirimine TL beklediğimiz yönde bir tepki vermedi. Hatta düşmek yerine çok küçük oranlarda artmaya başladı. Bu noktada da çok dikkatli izlememiz gerekiyor bence küresel ekonominin gidişini. Çünkü beklenilen tepkileri finansal piyasalar şu günlerde vermiyor.
Petrol fiyatları da yeni haftada düşüşünü sürdürüyor. Brent petrolün varil fiyatı 32 doların altında, altının ons fiyatı 1540 doların üzerinde işlem görüyor.
Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası da Türk lirası zorunlu karşılıklara uygulanan faiz oranını düşürme kararı aldı. %8 olarak uygulanan faiz oranı %6'ya çekilecek. Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamaya göre yeni zorunlu karşılık faiz oranları 20 Mart'tan itibaren uygulanacak.